MCGG'de zaferin anahtarı ne? Kahramanlar. Oyun başlangıcında satranç tahtana rastgele yerleştirilen 3 kahraman dışında dilediğin zaman mağazadan kahraman alıp satabilirsin. Kahramanları ayrıca Go Go kutusu ve canavar turlarında da edinebilirsin. Her kahraman özel becerilere ve iki güçlü özelliğe sahiptir. Rol ve sınıf. Bunları akıllıca birleştirerek durdurulamaz dizilimler oluştur. Kahramanlar güç seviyelerine göre 1-5 altın arasında değişen fiyatlara sahiptir. Kahraman ne kadar güçlüyse fiyatı da o kadar yüksek olur. Kaliteli kahramanların fiyatı da kaliteli. Yüksek kademeli kahramanlar mağazada daha nadir bulunur. Komutan seviyeni yükselterek mağazayı yenilediğinde bu güçlü kahramanları bulma şansını artırabilirsin. Güç nadirdir. Onu özel kılan da budur zaten. Kahramanlarını güçlendirmenin iki ana yolu vardır. Yıldız yükseltme ile 3 tane bir yıldız kahramanı birleştirerek anında daha güçlü bir iki yıldız kahraman oluştur. Birleştirmeye devam et, kahramanlar 3 yıldıza kadar yükselebilir. Şöyle bir detay var ki kahraman havuzu sınırlı stoka sahip. Her maçta 8 oyuncu mağazadaki aynı ortak kahraman havuzundan çekim yapar. Her kahramandan belirli sayıda vardır ve kahraman ne kadar güçlüyse, fiyatı yüksekse o kadar nadir bulunur. Başkalarının yaptığı dizilimleri aynen kullanmak, ihtiyacın olan kahramanları bulmayı zorlaştırır. Rakiplerinin dizilimlerini takip et ve farklı stratejilere yönelmeye her an hazır ol. Tüyo. Rakiplerine lazım olacak kahramanları onlardan önce alıp elinde tutmak, bazen kusursuz dizilim kurmak kadar etkili olabilir. Güçlenmenin ikinci yoluysa ekipman kullanmak. MCGG'de çok çeşitli ekipmanlar vardır fakat bu kadar çok seçenek olması gözünü korkutmasın. Canavarları yendiğinde içinden bolca ekipman çıkabilecek sandıklar kazanırsın. Go Go kutusu turunda da ihtiyacın olan ekipmanı alabilirsin. Ekipmanlar rollerine göre 4 ana kategoriye ayrılır. Artı olarak iki benzersiz tür de vardır. Büyü kristali ve özel ekipman. Büyü kristali iki türde gelir. Sinerji kristali, seçtiğin sinerji kapasitesini bir artırır. Komutan kristali, savaştaki maksimum komutan seviyeni bir artırır. Büyü kristallerini kurduğun dizilime göre akıllıca seç. Zira onlar senin savaş gücünü arşa çıkarabilirler. Özel ekipman yalnızca birinci evrenin ilk turundaki canavarları yenerek elde edilebilir. Bu nadir ekipmanlar benzersiz ve güçlü etkilere sahiptir. Belirli Go-Go kartları ve komutan becerileri de ekipman sağlayabilir.
Hazırlık evresinde kahramanlarının ekipmanlarını dilediğin zaman değiştirebilirsin. Ancak tur başlamışsa yaptığın değişiklikler bir sonraki turda etkili olur. Satranç tahtası üzerindeki kahraman konumlandırması çok önemlidir. Genellikle tankları hasar üstlenmeleri için öne, nişancıları ve büyücüleri ise güvenli şekilde hasar verebilmeleri için arkaya koyarız. Konumlandırma sadece hayatta kalmayı etkilemez. Kahramanların becerilerinin nereye gideceğini de etkiler ve belirli pasif etkiler tetikleyebilir. Son olarak sıkça önerilen birkaç yerleştirme düzenine göz atalım. Kahraman avatarındaki metne dikkat et. Bunlar kahraman sinerjilerini gösterir. Sinerjiler güçlü savaş alanı güçlendirmeleridir ve her sinerjinin kendine özgü bir etkisi vardır. Aynı özelliklere sahip birden fazla kahraman yerleştirmek sinerji oluşturur. Aynı sinerjiye sahip ne kadar çok kahramanın olursa, sinerjinin seviyesi o kadar yükselir ve daha güçlü bonuslar sunar. Sinerjilerini güçlendirmek savaş alanında hakimiyet kurmanın en iyi yollarından biridir. Şunu belirtmekte fayda var. Savaş alanına aynı kahramandan birden fazla yerleştirmek sinerji sayısını artırmaz. Her kahraman sadece bir katkı sağlar. Sinerjiler iki türe ayrılır: roller ve sınıflar. Her kahraman en az bir rol sinerjisine ve bir sınıf sinerjisine sahiptir. Kahramanların tek seferde birden fazla sinerjiyi aktifleştirebilir. Farklı sinerji kombinasyonlarını denersen, oyunun gidişatını değiştirecek stratejiler dahi keşfedebilirsin. Her sinerjinin farklı etkileri vardır ve farklı sayıda kahraman gerektirir. Bu oyunu da bu denli büyüleyici kılan şey, sinerjileri harmanlayıp mükemmel dizilimi kurmanın yollarını keşfetmektir. Hadi sık kullanılan sinerji dizilimi kombinasyonlarına göz atalım. Lig atlamada bol şans. Sinerjileri nasıl seçeceğinden veya dizilimini nasıl oluşturacağından emin değilsen, işte basit bir yol. Önerilen dizilimleri açmak için MCGG ana sayfasındaki bu noktaya dokun. Önerilen bir dizilim seç ve ligde anında yükselişe geç. Maçlar sırasında komutan seviyene göre net kahraman tavsiyeleri ve önerilen konumlandırmalar göreceksin. Bunlar varken telaşa yer yok. Maçlar sırasında hızlı takım değişimleri için önerilen dizilim butonunu kullan. Unutma, maç ortasındayken dizilim düzenleme ve içe aktarma özellikleri kullanılamaz. Günlük maçlarından sonra Go Go sandığını almayı unutma. Bu sandıkları özellikle günün ilk maçından, seçim ve yasaklama maçlarından ve özel etkinliklerden kazanırsın.
Her sandık açıldığında 3 yıldız kalitesine kadar yükselme şansına sahiptir. Sandıkları açarak eşyalar kazan. Sandıklarını birleştirip yıldızlarını yükselttikçe daha iyi ödüller seni bekler. 3 yıldız bir sandıktan komutan bile çıkabilir. MCGG'ye katılmaya hazır mısın? Savaşa atıl ve destansı macerana başla.